Evet, bugün benim doğum günümün bir gün sonrası. Yani eşim bugün fırsat bulduk tabii ki. Bunu diğer söylemeye gerek yok. Yaşımı söylemeyeceğim artık, herkes görüyor zaten yaşımı ama yaş aldı başını gidiyor. Yani yarım asırı geçtik diyebilirim. Bakma böyle yani yaş göstermiyor.
Vallahi
Ama iyi ki doğdum. İyi ki benim rahat güzel bir eşim var. İyi ki çocuklarım var. Onlara ne kadar kızsam da onları Allah biliyor, canımdan çok sevdiklerimi biliyor çünkü. O yüzden iyi ki doğmuşum ya. Allah beni nasip etsin Ümre'ye sağ salim gitmeye. Kocamın hediyesi bana Ümre. Oğlumun hediyesi yüzük. Evet, seni seviyorum Ercan. Aşkım. <laughs>
Biz de seni seviyoruz. Hadi. Üfle bakalım.